Yaz döneminde özellikle havalimanının açılmasıyla beraber oldukça yoğun bir şekilde turist akını vardı bölgemize. Şu anda da Özellikle kar yağışının bu sene erken gelmesiyle beraber Türkiye'deki kayak merkezlerine ilgi arttı. Bunların arasında da Ayder Yaylası ekonomik olması, kısa sürede ulaşılabilir olması neticesiyle tercih sebebi oldu. Özellikle balayı çiftleri, sakinliği seven insanlar yaklaşık havalimanından 50 dakikaya kendi araçlarıyla, taksilerle veya minibüslerle bu bölgeye gelip hem uygun bir şekilde hem de hızlı bir zamanda yaylaya erişip zaman geçirebiliyorlar. Bu bölge için çok büyük bir avantaj. Yazın zaten bildiğiniz gibi bölgemiz yerli yabancı turistlerle beraber oldukça yoğun 3 ay yaşıyor. Onun yanında kış turizminin de harekete geçmesiyle beraber bölgedeki altyapı çalışmaları da hemen hemen tamamlandı. Bildiğiniz gibi Türkiye'deki en büyük otopark yapıldı. Ocak ayında açılıyor. Termal tesis yapıldı, bir dahaki sene açılacak. Onun dışındaki oteller yenilendi. Bölgede de birçok yatırım, yeni otel yatırımını görmektesiniz. Dolayısıyla altyapı olarak hazır bir yer. Bundan sonrası sadece misafirlerimizin, Türkiye çapında kış turizmine ilgi gören insanların Uludağ, Kartalkaya, Ilgaz gibi yerlerden ziyade en azından bu sefer Rize'yi tercih etmesini diliyoruz. Buraya bir şans vermesini istiyoruz.
Aslında baktığımız zaman bugün bizim Rize Artvin Havalimanı gibi önemli bir havalimanımız var. Aslında Türkiye'nin birçok yerinde insanlar münferit olarak buraya gelip konaklama yapabilirler. Çünkü fiyat olarak şu an çok uygun otellerimiz ve Ayder'in en güzel tadını çıkartma zamanlarından bir tanesi. Sessiz, sakin, kış ayını en güzel şekilde yaşayabileceğiniz önemli turizm beldelerinden bir tanesi Ayder Turizm Merkezi. Aslında bunu fırsata çevirmek gerekiyor diye düşünüyorum. Tabii biz acenteler olarak buraya şu anda günübirlik turlara geliyoruz. Ama konaklama maalesef yapamıyoruz. Çünkü artık elimizdeki pazar sadece kendi ilimizdeki ve komşu illerimizdeki pazar kaldığı için onlar da buraya kendileri münferit gelebildikleri için daha çok kendileri gelmeyi tercih ediyorlar. Yani biz de günübirlik turlara daha çok ağırlık veriyoruz bu dönemde.